Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, Türkiye Futbol Federasyonu'na giderek, bu düzeni kuranlar Rahmani değil, şeytani, dedi. Sarı Kırmızılı Camia Ankaragücü yenilgisi sonrası hakem ve V A R kararlarına isyan ederken, Başkan Cengiz, bugün Şampiyonlar Ligi formatı için gittiği federasyon ile olan toplantıda Nihat Özdemir ile de ayrıca görüştü. Yaklaşık bir saat içeride kalan Mustafa Cengiz'in Özdemir ile dünkü karşılaşmayı konuştuğu ve hakemlerden şikayetçi olduğu öğrenildi. Haksızlığa uğradıklarını savunan ve bu durumdan rahatsız olduklarını ifade eden Cengiz, daha sonra federasyonun Riva tesislerinden ayrıldı. Siz başkanın bu konuda verdiği tepki hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar bölümünde belirtin. Cimbom'la kalın.